Benim hayatımda Erem'le ilgili unutamadığım bir anımız var bizim. Geçen sene değil, ondan evvelki sene ya da üç sene evvel bir tipi olmuştu.
İki. Ha üç oldu. Üç sene oldu.
Bir üç sene oldu. Bir kar oldu. Hatırlıyor musunuz? Böyle bir iki gün sürdü İstanbul'da ama hiç kimse arabasını bir metre oynatamadı.
Hmm.
Biz o esnada Anadolu'da turnedeydik benim arabamla.
<laughs> Evet evet.
Erem'le yan yana il il gidiyoruz ve sahnelerde konuşmalar yapıyoruz, konferans veriyoruz. Şimdi bize dediler ki İstanbul'a dönmeyin, zaten dönemezsiniz. İki gün sonra nereye, hani biz iki gün bir boşluğumuz var dedik, evlerimize değerlendirelim. O yalan oldu. Çünkü araba gitmiyor, kar. Nevşehir'den Kayseri'ye gidiyoruz. Bir de ara, ara yoldan bir yerden gidiyorduk.
Evet aynen öyle. Evet.
Allahu alem. İyi dinleyin şimdi bak. Yola çıktık. Gece nasıl kar tipi? Önümüzde şey gidiyor.
Kar küreme aracı.
Kar küreme aracı gidiyor. Hemen onun izinde biz gidiyoruz.
E, Şöyle hatta çok güzel bir şey söylemiştin. Sen devam et ama ben de hani Bekir'in söylediğini paylaşayım.
Evet.
Kar küreme aracı arkasında da ördek yavrusu gibi dizilmiş arabalar git e, gidiyorlar.
Bizim en önde de biz varız. Evet.
Bekir orada demişti ki bak Mürşidi Kamil meselesi hatırlıyor musun?
Evet.
Yani ben bu yoldan gittim. Gelin yolu sizin için açayım. Benim de yolum tecrübem var. Beraber gidelim. İşte tasarruf böyle bir şey diye.
Tasavvuf böyle bir şey diyorsun.
Çok acayipti.
İşte Mürşid-i Kamil budur. Yolu bilir, yolu açar. Sen izini takip edersen maksadına ulaşırsın.
Tabii da gidersin falan. Bu arada da kar, kış, kıyamet ne konuşuyormuş adamlar yolda.
Evet. Bir de bunu konuşuyoruz arabada yani. Düşünün ya. Neyse. Yolda mürşidi takip ediyoruz biz. O önden yolu açıyor. Karları kenara atıyor. Bu esnada o ayrıldı. Kar birazcık azalır gibi oldu. Ben arabayı böyle yavaş yavaş kullanırken yolun sağında bir hareketlilik, hayal meyal bir şey gördüm ve geçtim. Ama orada bir şeyin hareket ettiğine eminim. Bir şey hareket etti. Durdurdum arabayı karın içinde. Geri vites aldım. Erem'e dedim ki Erem kapıyı aç, ben geri geri geleyim. Yolun sağında bir şey hareket etti. O ne, onu bulalım. Geri geri gelirken Erem dedi ki dur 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 dur. Durduk. Kuş. Bir serçe.
<laughs> Hatırlamaz olur muyum?
Hatırlıyor musun? O serçe ayakları buza yapışmış, çıkamıyor.
Evet, evet.
Erem onu böyle nefesiyle ısıta ısıta kuşu aldık.
He.
Öldü ölecek ama Erem'in üstünde böyle kocaman bir şey vardı. Montum vardı, kabanım vardı.
Yeşil montum vardı. Evet.
Onu göğsüne, imanına derler orada.
<laughs> Evet.
Onu böyle imanına koydu. O zaman tabii korona morona sosyal mesafe diye bir şey yok. Aldı göğsüne sakladı kuşu.
Evet.
O kuş pırpır ederken canlandı. <laughs>
<laughs>
O kuş yolda pırpır ederken canlandı. Öteki mısrayı da söylemek istiyorum.
Ama ben de hatırlamadım.
Söylemeyeceğim. Ellerim
<laughs>
hiç hoş değil. Şimdi bakın.
Çok ayıp.
Şimdi <laughs> Şimdi bak.
Hikaye çok güzel bir yere gidiyordu. <laughs> Bunu
Kuş pırpır ederken canlandı. Sonra Erem'le biz otele götürdük kuşu. Kuşa da bir isim verdik.
ha doğru.
İsmi Muzaffer. <laughs> Çünkü o bir zafer kazanmış komutan edası. Hatırlıyor musun Erem?
<laughs>
He? He? Kuşa <laughs> ya hangi manyak sen?
Muzaffer'i hatırladım. Ben adını unutmuştum.
<laughs> Kuşa hangi manyak Muzaffer ismini koyuyor?
Ben onu adının o olduğunu unutmuştum.
Hani diyor ya niye Muzaffer? Rahmetli dedemin adı Muzaffer'di. Torun da olmayın da.
Evet.
Şimdi bak, <laughs> şimdi bak Muzaffer'i biz aldık otele götürdük.
Evet ya.
İyi de bir otelde. Sonra ben kuşun ahvalini merak ettim. Odalarımıza yerleştikten sonra. Erem dedim bir kuşu gö- görmeye gelebilir miyim? O da gel dedi. Bunun odasına girdim. Bu ne yapmış biliyor musunuz kıymetli izleyenler? Bardağı almış.
Evet ya.
O açık büfede yuva yıkan çerezler vardır otellerde biliyorsunuz değil mi? Dışarıda beş lira, orada bin beş yüz liradır yani.
Fındık <laughs> falan öyle.
Böyle dokunmaya imtina edersin.
Hiç dokunmam yani hiç.
Onu açmış bütün çerezleri. Bardakla dang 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 vurmuş, hepsini toz haline getirmiş.
Evet.
Muzaffer'e yediriyordu onları.
Çünkü yağlı yani.
Şimdi Muzaffer onu yedi. Bir tane de kutu bulmuş, nereden bulduysa. Ona da delikler açmış.
Evet, evet.
Muzaffer kafayı çıkarıyor arada orada falan. Ondan sonra biz Muzaffer'i ertesi gün aldık. Başka bir ile geçtik. Oradan başka bir ile. Muzaffer bizde turneye başladı. Muzaffer üç il gezdi. Üçüncü ilde en son kaldığımız otelde Eren beni aradı, dedi ki bugün odanın penceresini açacağım. Muzaffer ama artık iyice semirdi yani. Göbekli kuş olur mu?
Ben fındık fıstıkla besliyorum.
Kuşun göbeği var yani. Kuşun göbeği var yani. Böyle böyle uçuyor falan. <laughs> Ondan sonra Muzaffer'i dedi ki bugün pencereyi açacağız, kenarına oturtacağız ve onu şey bırakacağız.
<laughs> Salacağız artık.
Yani ister gitsin ister gelsin. Giderse dönerse senindir.
Ay.
Tamam yapmayacağım. <laughs> Ondan sonra, ondan sonra camın kenarına, pencerenin kenarına oturttuk biz Muzaffer'i.
<laughs>
Gitti la hemen, hiç arkasına bile bakmadı hayvan.
Vallahi. <laughs>
Arkası ve öyle bir hatıramız olmuştur.
Muzaffer.